Saygıdeğer misafirlerimiz, Tunceli Milletvekili Sayın Kamer Genç Bey, Arena program yapımcısı Sayın Uğur Dündar Bey ve araştırmacı gazeteci Nedim Şener Bey aramızdalar, dinleniyorlar. Az sonra buraya teşrif edecekler. Kendilerini bekliyoruz. Ve alkışlarımızla onlara hoş geldiniz demek istiyoruz. Sağ olun.
Evet, az evvel anonsunu yaptığım saygıdeğer milletvekillerimiz, araştırmacı gazeteciler aramıza geldiler. Hoş geldiniz efendim. Bizi onurlandırdınız. Sağ olun, var olun. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Sizlerle daha güçlendik. Milletvekilimiz Hüseyin Aygün Bey ve Kadir Gökmen Öğüt Beyler de az sonra aramızda olacaklar. Bu arada programımızı başlatmak istiyorum. Bugün her günkünden, her zamankinden daha güçlüyüz. Sayın milletvekillerimiz, basın emekçileri ve sivil toplum kuruluşlarının değerli yönetici ve üyeleri, saygıdeğer misafirler, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, geleceğimiz, umudumuz, yarınımız, göz bebeğimiz, siz sevgili gençler. Tunceli ili Pülümür ilçesi Kırkmeşe Köyü Sosyal Dayanışma Derneği adına bu yıl dördüncüsü düzenlenen, geleneksel hale getirdiğimiz bu güzel günde burada olmanın onur, gurur ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bir selam ile bir davet ile geldiniz. Salonu doldurdunuz. Sevginiz daim, dostluğunuz kaim olsun. Gücümüze güç kattınız. Hoş geldiniz. Burada bir arada olmamıza ön ayak olan başta dernek başkanımız Sayın Ali Musa Hür Bey'e, onun nezdinde yönetim kurulu üyelerine ve derneğimizin kurucu üyelerine ayrı ayrı minnet ve şükran duygularımızı sunuyoruz. Birliğin, beraberliğin, yardımlaşmanın, dayanışmanın el ele, gönül gönüle neleri başardığımızı Biliyoruz. Tüm gücümüzü birleştirdiğimizde daha güzel günlerin bizi beklediğini de biliyoruz. Güzel yurdumun güzel insanları, Cumhuriyetçi, Atatürkçü ve onun bize bıraktığı bu ülkeyi çok seviyoruz. Aydınlık Cumhuriyete sahip çıkan, dili, dini, ırkı, mezhebi, rengi ne olursa olsun sorgulanmayan, herkesi bir gözle gören, Mevlana ve Pir Sultan'ın yolundan sapmayan tüm insanlara selam olsun. Türkiye'de kökeni ne olursa olsun hepimiz biriz ve bütünüz, eşitiz. Bu konuda eksikleri gidermek hepimizin görevi ve sorumluluğudur. Kuzey Akdeniz kuşağı İspanya'dan başlayarak İtalya, Sırbistan, Yunanistan'la devam eden iç savaşlar yaşadı. O büyük acıyı Türkiye yaşamasın. Bunu önlemek için omuz omuza vermeliyiz. İnsan hakları, adalet, eşitlik, köklerimize ve kültürümüze saygı ikliminde sorunlarımızı demokrasi içinde çözmeliyiz. İktidarın